Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim bal kabağı çırpması. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle 2 kilo bal kabağını aldım ve yıkadım. Şu şekil doğradım. Bakın. Bütün kabaklarımı şu şekil doğradıktan sonra bir tatlı kaşığı silme tuzunu serptim üzerine. Ve şimdi bir tane tavayı alıyorum. Bakın tuzunu niye önceden attım? Hani sulanırsa suyunu sıkacaktım ama hiç sulanmadığı için karışmadım. Ve şöyle kenara aldım, bir tane tavayı aldım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağını içine boşaltıyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın yağ iyice eridikten sonra şöyle kabakları içine boşaltıyorum. Şöyle kavurmaya bırakıyorum. Evet, kavrulmaya başladı ve şimdi şöyle bir yemek kaşığı toz şekerini şöyle üzerine döküyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kavrulmaya bırakıyorum. Bakın şöyle bir tane kapak kapattım. Bir saate yakın şöyle ara ara karıştırarak kavurdum. Bakın çok güzel oldu. Ve şimdi ocağın altını kapatıyorum. Sarımsaklı yoğurdunu ayarlıyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurdu için şöyle 2 diş büyük sarımsağı rendeliyorum. Bakın sarımsakları rendeledim. Ve şimdi şöyle bir tane kabı alıyorum. Şöyle rendelemiş olduğum sarımsakları içine boşaltıyorum. 2 su bardağı süzme yoğurdu şöyle üzerine boşaltıyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla da tuzunu ekliyorum ve iyice sarımsağı ve yoğurdu iyice karıştırıyorum.
Bakın bal kabağını sunum kabına aldım. Sıcak olduğu için yoğurdunu dökmüyorum ve şimdi şöyle birazını tabağa alıyorum. Şöyle yoğurdu döküyorum. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.